Muharebenin geçeceği yer İstanbul.
Sizce AK Parti'nin adayı kim olacak?
E, hiçbir fikrim yok. E, ben e,
A. Kadir Topbaş, B. Binali Yıldırım, C. Egemen Bağış, D. Aziz Babuşçu.
yani Aziz Babuşçu ismi e, herhalde e, şey yani il başkanı olmanın il başkanı olmanın ötesinde e, toplum nezdinde de itibarı olan bir adam Aziz Babuşçu.
İl Başkanı.
E, iyi bir isim var ve çok yıllardır geliyor. Yani yıllardır parti içinde çalışıyor. E, AK Parti teşkilatını e, harekete geçirme kabiliyeti, kapasitesi önemli.
Yüksek.
E, ben e, AK Parti'nin adayının değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının önemli olacağını düşünüyorum.
Oradaki tahmininiz nedir?
E, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin hata yapacağını ve Mustafa Sarıgül'ü aday göstermeyeceğini düşünüyorum.
İlginç. Süremiz bitti. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yapıp ne yapmayacağını tahmin etmek çok zor ama sohbet için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Ee, görüşmek üzere. Bugün bugünlük bu kadar.